Seversin Lollipop.
beş versus dört.
beşe dört olduk.
Tamam.
Siz nane yemediniz mi?
Ali Kar.
Dur bölüm de öyle.
Ali neredesin Ali? Sola gel.
O o o o o o.
Sol geldi. Arkan.
O.
Adam post oldu.
Aferin geldi.
Hayda.
Hayda.
Pardon.
Hayda.
Enes sakin ol lan.
Kim vurdu beni?
Sıkıntı çıkar burada.
Pardon kanka.
<laughs> Pardon mu?
Karşı takım dağılıyor.
Adamı taradın lan.
Ya yanlışlıkla oldu ya. Görmedim.
Hile tutukluk yaptı.
Nasıl iki detim oldu?
Ya.
Sikenler ne oldu lan?
Oğlum her seferinde seni vuracağım diye o çıkıyor, ne yapayım?
Tamam Furkan öldü.
Oha. Alekler'in kafasında patladı o bomba. Vurun. Soldan geliyordu.
Arkan geldi.
Soldan.
Biri sol biri sağında kanka.
Ben neredeyim?
<laughs> Sağında biri bak.
Allah.
Gelseydi.
Niye mi verdi beş milyonu? Adam yanında yok mu?
Tamam, one tap atayım mı abi? Başlayayım mı?
Dört canım kalıyordu.
Ne kafa mı yiyeceksin direkt?
Ha, dur şeyi.
Bak abi. Burada kim var? Averel. Averel.
Evet.
Tamam neyse.
Kim o flash atan bize?
Ya siktir ya.
Kim o flash atan bize?
Ben attım flash'ı.
Rastgele kör sıktı amına koyayım ya.
Atman şunu ya.
Hile var mı?
Sadece ekrana girdiğini gördüm. Vurduğumu görmedim.
Hilesin abi sen, ne hilesin?
Kardeşim ölmeyin ya.
Gel oğlum gel.
Ölüye bile saygı yok ya.
Nazım orada kaça çok güzel oyun çevirdik kardeş.
Kardeş körken vurdum. Vuramayabilir miyim? Kim o tarayan?
Ortadan geliyorlar.
Bak şimdi bak. Ne oldu lan? He?
Sağ.
Cenkçi.
Kanara. Ara dedim ben sana.
Geldi geldi. Sağ geldi. Sen vurdun lan beni.
Furkan ne kafayı yiyorsun ya.
Çok kalabalık geldiler.
Aç hadi hileyi aç.
Açayım o zaman ben hileyi.
Flashlar geldi mi gene? Oy.
Yeter yeter.
Sağ taraftan girdim bizim oraya.
Oha. Oha. Hem kafama geldi bomba hem patladı.
Ben görevimi yaptım beyler, hadi.
<laughs>
Yapma.
Bak açtı hemen, görüyor musun hileyi?
Yapma.
Bir de
Yapamadık. Tam olarak sisin içinde. Atın bombayı.
Furkan'a girin ya.
Açtı hileyi, görüyor musun?
Aa!
ah, Ali geldi.
Açtı ya, açtı.
Ali gel oğlum. Kesin shift'le geliyor.
Ali sağında.
Ya.
Bıçak ataydım ya.
Beni Alican'dan bitiriyor abi.
Vallahi bir bıçak.
Kaç baba kaç. Kaç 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 kaç.
Deagle gameplay devam.
Bunu mu istiyorsun? Al.
Lan nereye tarıyor?
Kür ettim oraya.
Oğlum kendi kendimizi görmüşüz lan. Sağdan gelmiş adam.
Hayda.
Gelmiş.
O da Avrupa'dır. Açtı hile ya kesin.
Ali arkana baksana be.
Kesin hile açtı ya bu.
<laughs>
Ah. Çok güzel abi.
Helal olsun.
Kolay gelsin. İlk elimizi aldık. Bismillah. Direkt mid bak. Mid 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 mid. Dıgıl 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 dıgıl.
Baba tam buraya.
Flash atar mısın? Flash çıktım ben dik oldum diye.
Bak abi bak abi.
Aldık onu.
Orta var.
Allah be.
Abi adam girmiş kenardan ya.
Tuvalette tutun ya.
Aa!
Hadi be.
Aa dur, ben yeni skinden aldım. Revolver'a. Dur Revolver oynayayım ben.
Hileli silah alacaksın yani.
Hmm, Nazım. Al.
Efendim abi.
Tabii tabii hileli silah aldım ben şu an.
Hayda.
otuzuncuda vurdum anasını satayım.
Sikender'de bir şeyler var ya.
Aynen beşte vurdum seni.
Bir dua etmişsin, hepsi kafanın yanından geçti ya.
<laughs> Kolsuz, kolsuzluk gibi bir şeyler var. Ali'cim merhaba.
Aa!
Merhaba canım.
Sadece bombalarla üç canım kaldı abi.
Burak abi.
Hadi be.
Ya duydum da soldaki de yakın sandım. Değilmiş.
Ne bu? İskender.
Vurmuşum lan. Vay anasını.
Kim attı onu? Kafamda patladı ya.
Oo, Alek'le çok iyi indirdin lan.
Alakta.
Abi açık zaten.
Amına koyayım seni.
<laughs> İyi takla açtı valla.
Oo sen ne yapıyorsun Kral ya? Sen ne yapıyorsun?
Burak abi. Şu İskender'e vuracaktık.
Başka hiçbir şey istemiyorum desene.
Nazım soldan geliyor.
Vallahi bu taraf gelmiş.
Ah be.
Haberler gitti.
Overall.
Nerede bu ya?
Bizim tarafın sağından geliyor.
Bak A W P aldım. Ben sana A W P'ye göstereceğim kardeşim. Arkan. Yakın sağ.
Evet, o bıçakladı lan. Bıçaklamadı.
Ah lan.
<laughs> Ben diyorum ne zaman bıçaklayacak acaba?
Kardeş dedik sana ya. Verdi sesi arada.
Yazık oldu adama.
O intikam alınır ama.
Wow.
Kim atmış ya?
Orta geliyor. Hadi be. Sağdan girdi.
Uuu.
Hadi lan orada. Hileyi açmış.
Biz birazcık karbon yedik.
Oha.
Ver.
Hileyi açmış ya.
En sağ. Tam karşına çıktı. Hep oradadır ya.
Hile ya.
Eğimi açmış adam.
Hile yüzde yüz.
Direkt kafa.
Aha adam
Kafaya kilitliyor direkt.
Bunu nasıl yaptın lan?
çekti lan.
Bir bu kafayı yiyecek.
Şimdi her şeyi telefon aldı.
Tam da şeyin önüne ya.
Ama Ali abi tam rahatız.
Oy. Böyle kaka geldi.
Yan yan.
Helal.
Hayda.
Avarel ayıp oluyor ama.
Düşmana gerek yok ya bizde.
Abi kayı. Bu adam çok dışlıyorsunuz, olmaz.
Oğlum neredesin sen? Neredesin? Şu an senin
Yana yana.
Ali'cim merhaba.
Ben oyunda değildim lan. Sen mi vurdun beni?
He he. Ben bilmiyorum, öyle boş boş dokunuyorum.
Bak abi.
Bir şey demiyorum.
Hayda.
Şu an tam dokuz kişiyiz. Tamam peki kanki.
Kolaydı.
Tamam ya, ping ping çok mu çıkıyor? Bir özel maç falan girseydim. Anladım kanka, tamam. Oyundayım şu an. Hadi görüşürüz.
Sağda sağda.
Ben nasıl öldüremedik ya?
Hadi görüşürüz.
Vay amına koyayım, görmedim lan onu.
Orta. Sağ.
Ben bir şey alayım.
Alper'le konuşuyordum ya.
Bıçak atma, bıçak atma, vur.
En son ortadaydı, sağ tarafta.
Kaçma, yorgun öleceksin, kaçma.
One tap.
Furkan bakma arkana, yedim bıçağı.
Bıçak geliyor oğlum.
Ya Mert hadi oğlum hadi ya.
Bıçak geliyor oğlum.
<laughs>
<laughs> Bir an, bir an tribe soktular beni ya. <laughs>
<laughs> Bıçak geliyor, arkana bak.
Şimdi bak cart diye sokacağım bıçağı o olacak.
İzleniyorsun. Ardındayım.
Bir yerde pustu bekliyor muhtemelen ya.
Gireceğim sana Furkan.
Ben pusmuyorum, ben şu an yürüyorum da bilmiyorum yani.
O pustu o.
Arkandayız.
Furkan,
Helal be.
Ay ama.
Furkan hile bıçakta da işliyor mu?
Çok kötü ya.
İşliyor abi işliyor, işlemez olur mu? <laughs>
Bıçak bıçağa gelin. Herkes bıçak çeksin.
Hadi mit bıçak gel gel gel.
Gelin baba.
Bomba atan hoş.
Gel baba.
Tamam hadi.
Gel abi. Bomba, Zeus her şey yasak abi.
Koş baba. Bomba yok. Bomba yok.
Oo.
Yok yok gel.
Var sıkmadım, gel gel gel.
Kim, Furkan mı bıçak atacak?
Ali candan gitti ya, tamam sıkıntı yok.
Oh.
Var. Oo.
Olmaz lan. Hayda.
Yok yeter dedi.
Yakışmaz ha. Aa, adam daha geçiyor lan.
C S'ye gelemedi ya.
Burak abi tam ölmemiş o.
T S'ye gelmedi herhalde.
He doğru, adama söylemeyi unuttuk.
Yine aynı mı?
Bıçak mı?
Bıçak bıçak gel.
Söyle adama da kanal için.
Bıçak mı?
Yok abi.
Kanal içine söyle adama.
Hayda, bomba atıyorlar abi. Bıçak diyorlar, bomba atıyorlar.
Abi arkan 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 arkan.
Murat kazanıldı.
Bak ya.
Sanki
Oğlum takım
İskender.
oğlum bıçak oynuyoruz lan, bıçak.
içinden konuşsana adama.
Yet yetişemeden Ali.
Oğlum bıçağa gelin ya.
Tamam bıçak yazıyor mu alttan D'den, görmüyor musun?
Bıçak.
Bıçak mid, mid bıçak gelin gel. Tamam bıçak yine bıçak gel. Adamlar bak küfür diyor bizimkiler ha.
Arkada olan efsane. Arkaya arkaya arkaya.
Abi takım nerede ya?
Beraber beraber.
Hadi bakalım.
<laughs> Beraber beraber.
Gel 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 gel.
Hadi.
Kaç kaç kaç.
Kovala kovala.
Dikenleri sıkıyor.
Serkin daha ne yemedi?
Hadi be. Şansım orada
Ulan
Pardon.
ya.
Oğlum niye
F K'dan
Enes ne yapıyorsun ya?
vuruyorsun lan adamı?
vurmazsın ya. Utanmaz herifler.
Tamam devam ya. Yeter bu kadar bıçak yeter tamam hadi.
Bitti mi?
Yeter yeter.
Bitti bitti.
Sen şu ortaya bir çık bakayım hadi.
Tamam yeter bu kadar bıçak.
Baktı yeniliyor.
Anladım bıçağı yiyeceğini tabi.
Hileyi kullanamıyor.
Pardon.
Oha.
Ay amına koyayım ya.
Soldan iki kişi geliyor.
Daha geldi.
Sağ.
Zeus'la koşuyordum. İyi döndün ha.
Dediğim
İskene vurdu beni. Amına koyayım bu sefer atıldı.
Aa, attı beni amına koyayım oyun.
<laughs>
Size sabah da sıkmayın diyoruz değil mi? Yarım saat ben bunu da yememişimdir inşallah.
Hep, hop, hep Furkan mı şey yapacak?
Yo, ben bir şey yapmadım.
Hayda abi niye vuruyorsun?
Sol geldi sol.
Adam şey bana attı.
Sol.
<laughs> Sistem bana atıyor kanka, girme girme dur kapatalım baştan
İyi.
Vay amına koyayım, giremiyorum.
açalım.
Yok yok, siz devam edin ya. Sıkıntı yok.
Bekliyorum.
Bu arada e, arkadaşınız varsa arayın abi, benim şu an dokuzuncu gelemiyor.
Ay aman koyayım, iyi vurdum da.
Gelemiyor mu?
Sonuncu şu an arkadaş gelemiyor. İnterneti çok kötüymüş.
Hayda. Kimi bulacağız?
Bize bir, bize bir onuncu lazım.
Ya şu Deniz ve arasında da o da laf dinlemiyor ya.
Solkan
Oraya yavaş yavaş yavaş.
Siktir git. Hadi be.
Kolaydı.
Gel ben sana gö- göstereceğim kolayı. Gel gel artist.
<laughs>
Gel gel çık oradan biraz sonra çıkar bakayım ne yapıyorum seni.
Gel lan buraya, gel gel. Neredesin oğlum sen?
Ya bir salın beni.
<laughs>
Parayı aldılar adamlar. Hayır
Bir salın. Bir salın da şunu vurayım bir. Artist bir de bak kolaydı falan diyor. Beni burada.
Kolay beklisiniz oğlum.
Abi atma blok blok atma.
Bu ne lan, bomba bomba.
Hele.
Uf, havada vurmuş ya.
Yakala.
Mertlik bitmiş ya.
Ne oldu lan?
Kaçtı ya.
He?
Ben adamla orada bir savaşım var. Sen niye gelip beni bozuyorsun kardeşim? Ah be, dua et canım yok.
Akıllan.
Canım yok, on canım var.
Canım yok.
Güzel çık oradan. Çıktın mı?
Güzel de Alek de.
Valla buradaymış.
Tamam.
Hadi diğer köşedeydi en
Bıçak at
Ali boş ver.
son.
bıçak. Bıçak at adama.
Bıçak atma.
Takım içinden konuş.
Bıçak atma. Bıçak atma, boş ver.
Arkana bak Furkan.
Hadi.
Ali sağındaydı.
Hadi hadi bıçak yiyeceksin kardeşim, hayırlı olsun.
Hazır mısınız Zeus'a?
Ali arkanda.
Zor.
Durun.
Ya Ali abi.
Çok pis konsantre oldum oyuna.
Tribe sokmayın oğlum Ali abi.
Hadi bekliyor orada bekliyor. Hiçbir şey yapmayacak. Pusacak oraya.
Nasıl? C kapıdan uçmak gibi kolay değil mi abi?
Hayda.
Ama değdirmişim yine.
Tam, tam buradan böyle geçtim, dolandım şuraya.
Ulan ben de olduğum yere durmadım ki. Ben de dolandım. İzleyenler gördü.
Ya saklandım demiyor, dolandım diyor.
Bırak. Ali sen misin bu yanıcılara tutturan buraya?
Beğenmedin mi?
Çık hadi çık.
Aynen Ali Ali.
Flash yiyen adam olur mu ya?
<laughs>
Bayağı amına koydum.
Alek de ne yaptın öyle be?
Çık bir daha tamam mı oradan öyle?
Single şoklandınız.
Yapacak.
At bombanı abi.
Merhaba canım.
Göremedim hocam.
Gelmiş gelmiş sağ gelmiş.
Kaçtı
Sağda.
Ya indir şunu artık.
Beni bir salın ya.
Canı yok, canı yok, canı yok onun. Olovo.
Sol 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 sol. Kapı sol. Solun.
Tamam sakin olun.
Ya bir git oğlum şuradan ya.
Ah be hocam.
Yarım saat bakıyorum ya.
Rahatsız ediyor ben orada. <laughs> Odaklanmışım ben karşıya.
Vay amına kodum.
<laughs> Hadi ya biraz zorla beni be.
A W P'yi bıraksana götün yiyorsa.
<clears throat> otuz bir kill göndermem hocam.
Sen de alabilirsin kardeşim. Bak adam vuruyor.
Bombaya öleceğiz anasını.
Adam düşman geldi ya.
Kaç kaç kaç.
Arka geldi.
Sağa kaydı.
Bıçak gel bıçak.
Sağa kaydı.
Bıçak gelin gelmeyin.
Can kalmadı ki anasını satayım.
Bıçak gelmeyin mi?
Gelmeyin siz gelmeyin.
Oğlum adam bıçak geliyor diyor ya. Sen ne hain bir insansın ya.
Hiç sevmem onu.
Resmen hain hepiniz.
Aynen öyle.
Şimdi onuncumuz mu yok bizim?
Hiç sevmem.